Merhaba arkadaşlar, Dizi Gündemi kanalına hoş geldiniz. Erkan Meriç videosuyla sizlerleyiz. Erkan Meriç'e özel yeni bir fotoğrafı sizler için paylaşmak istedik arkadaşlar. Umarım ki beğenirsiniz. Oyuncumuz sık sık olmasa da ara sıra izleyenler için fotoğraflarını paylaşıyor. Birbirinden karizmatik, yakışıklı göz alan kareleriyle izleyenler için paylaşan oyuncumuzun bu karelerini sizlerin de görmesini istedik. Herkese iyi seyirler diliyoruz. Sonda videonu beğenirseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.